Selamlar sevgili arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün size öğretici bir video çekmek istedim. İntegralde değişken değiştirme yöntemini size kısaca bir anlatmaya çalışacağım. Anlattıktan sonra bu yöntemle ilgili güzel bir soru çözüp videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. O zaman hiç vakit kaybetmeden değişken değiştirme yöntemi neymiş bir görelim, bir hatırlayalım. Arkadaşlar, integralin içerisinde fonksiyonun hem kendisi hem de türevi varsa burada değişken değiştirme yöntemini kullanarak daha rahat integral hesabı yapabiliyoruz. Değişkenimiz x cinsinden, bakın fark ettiyseniz bunu u'ya dönüştürmek istiyorum. Bu genellikle u'ya dönüştürüyoruz kitaplarda ama isterseniz a değişkenine dönüştürün, isterseniz m değişkenine dönüştürün, hiç önemli değil arkadaşlar. Burada genel olarak u'yu kullandığımız için ben de yine u değişkenine dönüştürerek bu integrali hesaplamaya çalışacağım. İntegralin içerisinde fonksiyonun hem kendisi hem de türevi varsa arkadaşlar, türevi olan fonksiyonuna u diyeceğiz. Yani fx'e u diyeceğiz. Her iki tarafın kendi değişkenine göre diferansiyelini alacağız. Yani türevini alacağız arkadaşlar. Sol tarafın x'e göre türevini alıyorum. F'in türevinde x dx oldu. Sağ taraftaki u'nun da u değişkenine göre türevini, diferansiyelini alıyorum. U'nun türevi 1'e eşittir. 1 çarpı du olmuş oldu. Yani ben fx'e u dersem f'in türevinde x çarpı dx'e de ne diyecekmişim bakın? Du diyecekmişim. Bu integralim o zaman u değişkenine dönüşmüş oldu. U du oldu. İntegral hesabı yaparken arkadaşlar değişken eğer yalnızsa değişkenin kuvvetini 1 arttırıyoruz. Arttırdığımız kuvvete bölerek arkadaşlar integral alıyoruz. Yani integral u du'nun sonucu u kare bölü 2 artı integral sabit olan c'dir. En sonunda arkadaşlar bu u yerine tekrar fx yazarak fonksiyonu tekrar x değişkenine dönüştürüyoruz. Yani u yerine fx yazarsam f kare x bölü 2 artı c olmuş oldu. İlk baştaki integral fx çarpı f'in türevinde dx ifadesi f kare x bölü 2 artı c olmuş oldu diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi bu özelliği bilmem bu sorunun çözümünü çok çok kolaylaştıracak. Hatta arkadaşlar bir kural daha hatırlamakta fayda var. Türevden bir kural hatırlatacağım. Ondan sonra soru daha da basit hale gelecek. Arkadaşlar köklü sayının türevini alacağım. Pratiğini vereceğim direkt. Nasıl alındığından bahsetmeyeceğim. Yani kök x'in türevi arkadaşlar 1 bölü 2 kök x'tir. Bunu üslü sayıya dönüştürerek yaparsınız ama kök x'in türevinin direkt 1 bölü 2 kök x olduğunu bilirseniz işlemleriniz bir hayli kolaylaşacaktır. Şimdi o zaman sorunun çözümüne geçebilirim. 2 kök x artı 3'ün 4. kuvveti bölü kök x dx integralinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Arkadaşlar burada genellikle bakın eğer göremiyorsanız, hani neye u diyeceğinizi bilemiyorsanız Parantez içerisinde komple u diyeceksiniz arkadaşlar. En azından bu sizin için bir yol gösterici olsun. Yani 2 kök x artı 3'e direkt u diyeceğiz. Burada bakın direkt kök x'e u derseniz işlemler yine uzayacaktır. Parantezin içine komple u diyeceksiniz. Bunun zaten türevini aldığımız zaman bakın ne elde etmiş olacağız? Sol tarafın x değişkenine göre türevini alıyorum. Yani 2 çarpı 1 bölü 2 kök x artı 3'ün türevi zaten 0'a eşit. Onu yazmama gerek yoktu zaten. Hemen silelim. Çarpı dx eşittir. U'nun da u değişkenine göre türevini alırsanız 1 çarpı du olmuş oldu. Şuradaki ikiler birbirini götürdü arkadaşlar. Yani dx bölü kök x yerine ne yazabiliyormuşum? Du yazabiliyormuşum. İçeriye de zaten ne demiştik? U demiştik. O zaman integral tekrar düzenliyorum. U üzeri 4 çarpı dx bölü kök x yerine de arkadaşlar ne yazabiliyordum? Du yazabiliyordum. Bu integral hesaplayacak olursam kuvveti 1 arttırıyorum. Yani u üzeri 5 oluyor. Bölü 5 artı c gelmiş oldu. U gördüğüm yere ne yazacağım? 2 kök x artı 3 yazacağım arkadaşlar. 2 kök x artı 3 yazarsam da eşittir diyelim. Şuraya alalım bunu. 2 kök x artı 3'ün 5. kuvveti bölü 5 artı c elde etmiş oldum ki o da arkadaşlar Adana olmuş oldu. Güzel bir soruydu. Çok zor bir soru değildi ama değişken değiştirme yöntemini bizim için pekiştiren bir soruydu. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.